Merhaba arkadaşlar. Gluten bağırsaklarınızı savaş alanına çeviriyorsa, bentonit kili sizin barış anlaşmanız olabilir. Bentonit kili doğal bir harika ve işte neden gluten hassasiyeti olanlar için mükemmel bir çözüm. İlk olarak toksin bağlama süper gücünden bahsedelim. Bentonit kilinin negatif yüklü iyonları, toksinleri, ağır metalleri ve zararlı bileşikleri çeker ve hapseder, vücudunuzdan atılmalarına yardımcı olur. Bu, glutenin neden olduğu bağırsak tahrişini azaltmaya yardımcı olabilir. Sonra sindirim sisteminin kahramanı olduğunu söyleyebiliriz. Bentonit kili yutulduğunda bağırsaklarınızın iç yüzeyini kaplayarak tahrişi yatıştırır ve şişkinlik, gaz ve ishal gibi glutenle ilgili sindirim sorunlarına yardımcı olur. Hatta bağırsak bariyer fonksiyonunu destekler, sızıntılı bağırsakla mücadeleye bile yardımcı olabilir. Ve anti-enflamatuar özelliklerini unutmayalım. Gluten hassasiyeti genellikle bağırsakta iltihaplanmaya yol açar. Ancak bentonit kilindeki kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller bağırsakları sakinleştirmeye ve bağışıklık sisteminizi desteklemeye yardımcı olabilir. Son olarak daha iyi besin emilimi sağlar. Bentonit kili bağırsak floranızı dengeleyebilir ve bu da gluten hassasiyeti nedeniyle tehlikeye girebilecek besin emilimini iyileştirmek için çok önemlidir. İşte böyle. Bentonit kili sadece çamur değil, gluten hassasiyetiyle mücadele eden herkes için bir fayda hazinesidir. Bir deneyin ve bağırsaklarınızın size teşekkür etmesine izin verin. İzlediğiniz için teşekkürler ve unutmayın ki sağlıklı seçimler mutlu bir bağırsak demektir.